Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugünlük videomuz Minecraft olacak arkadaşlar. Bir şeyler öğreniyorsunuz. Yani ne yanlış yapıyorsam yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet. Şu anda bize öğretiyor. Ben bu oyunu çok oynadım. Ama bir şey olmaz. Bulutlarımız geldi. Ben bu oyunu arkadaşlar çok oynadım ya. Ben bu oyunu çok seviyorum. Birinci şeyimizi yaptık. Tabii biraz kısalım arkadaşlar. Çok ses geliyor. Tamam. Burası biraz zor arkadaşlar. Tabii. Hemen şey oldu. Zor dedim, hemen bitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi kafamıza göre şey yapacağız. Kurtçuk, kurtçuk var burada bir tane. Çok merhaba. Diyor lan bu. Ben seni kapatacağım. Yere gitme. Tamam gel. Gel. Hemen zaten o, o hep orada dolaşır. Ben onun yanına ara sıra gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ev yapmak istiyorum. Sahil kenarına. Sahil dedim, göl kenarına. Aynen, aynen arkadaşlar, buraya yapalım. Evet. Şurayı dolduralım. Gerekli malzemeler. Bunu alalım. Bir tane bundan alalım. Hayır yok. Tamam, o da olsun. Bloğu geçelim. Bunda da bu olsun. Bunda da bu olsun. Evet. Bu tuğla, bu da şey arkadaşlar galiba ama ben bunu yapacağım. Bunun uçma yok arkadaşlar bu arada. Böyle zıplayarak yapıyoruz ama camman gitmiyor arkadaşlar bu arada. Evet, normal klasik bir ev yapacağız. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. İleride daha güzel olacak. Bu evimiz, bu evimiz e, kalacak. İleride güzelleştireceğiz. Yani daha yanına şey güzel güzel şeyler yapacağız. Buraya mı koydum? Yanlış yere koymuşum. Evet.
Tamam. Güzel. Arkadaşlar birinci günden bence iyi gidiyoruz. Kapıyı buraya yapacağım. Evet. Üç blok buraya. Burada. Da. Bir, iki. Bir, iki. Güzel. Üç tane buraya. Bir, iki, üç. Güzel. Alalım şunu. Arkadaşlar Minecraft videolarını bence izleyeceksiniz diye düşünüyorum ben. Minecraft videosunu beğeneceksiniz. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Saçma görünüyor biliyorum ama bence güzel olacak ileride. Herkes normal ev yapacağımı sandı ama bak ben değişik yaptım azıcık. Böyle güzel oldu. Burada aralık bıraktım. Şöyle camlar olacak çünkü burada. Böyle cam koyacağız. İlk önce şurayı bir yapalım. Evet. Arkadaşlar bu evin yanına ne ne yapmamı istiyorsanız ya da bu evi değiştireyim mi, daha güzelini mi yapayım, şatolar falan yapayım mı istiyorsanız onu söyleyin, onu yapayım o şeyleri. Şimdilik böyle bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Bir de yanına ağaç yapıp videoyu bitireceğim. Camları koyup. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitip hemen geliyorum ben. O sırada hem de camları bitiririm. Ezan okunduğu için videoyu kesiyorum. Geleceğim hemen, bekleyin. Arkadaşlar geri geldik. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar ve güzel bir ev yaptım. Üstte böyle bir boşluk bıraktım. Daha aydınlık olsun diye. Arkadaşlar kapı bulamadım. Kapı ilerleri leveldeymiş. Ben bir levelim daha. O yüzden kapı bulamadım. O yüzden onun yerine şöyle bir şey karar verdim arkadaşlar. Böyle gidip gidiyoruz. Güzel bir ev oldu. Şimdi yanına böyle güzel bir şey yapacağız. Ağaç. Böyle yanına bir tane daha. Daha güzel olsun diye. Çok büyük oldu. Tamam. Elimize alalım. Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dalları değişik olduğu için Minecraft'ta ben de öyle karışık yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir de yukarısında olsun, hemen camdan çıkalım. Ortasında bir de olsun. Bakalım. Evet arkadaşlar, birinci ağacımız bitti. Şimdi ikinci ağacımıza geçelim. Evet, ilk önce şeyleri koyacağız. Yani şöyle başlayalım. Alttan devam edelim. Hemen ilk önce dört blok koyalım. Sonra karışık gidelim. Tepesine koyacağım arkadaşlar. Çünkü öbürküsünü koydum. Tamam. Şimdi camla çıkalım. Arkadaşlar daha ne yapmamı istiyorsanız yapayım bu arada. Böyle. Gel. Böyle zıplayayım. Tamam. Bu iki tane olsun. Bunu böyle yapalım. Koyalım. Evet arkadaşlar. Güzel ağaç da yaptık yerine. Arkadaşlar bu ileriki bölümde bu havuzu çok güzel bir yere çevireceğim. Haberiniz olsun. Yani daha ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey bir şey yapacağım. Yani erkeklerin en sevdiği spor ne? Yani hemen tahmin ettiniz. O yüzden o onu yapacağım. Söylemiyorum. Tahmin edin. Yorumlarda söyleyin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Minecraft'ta güzel ev yaptık ve yanlarına iki tane ağaç yaptık arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki Minecraft videolarında görüşmek üzere.